Geldik 8. soruya. N doğal sayı olmak üzere n faktöriyel sayısına faktöriyelli sayı denir. Örneğin 5 faktöriyel faktöriyelli sayıdır. Ali iki yüzü de boş olan bir kağıdın ön yüzüne birer birer artan birkaç doğal sayı yazdıktan sonra bu sayılardan her birinin bir eksiğini kağıdın arka yüzüne yazıyor. Kağıdın hem ön hem de arka yüzündeki sayıların çarpımı birer faktöriyelli sayıdır. Dolayısıyla arkadaşlar şöyle yapmak zorundayız. Ön yüzündeki sayılar faktöriyelli olması için 2'den başlasın. 2 çarpı 4 çarpı nokta nokta n bir etkisi olduğu için bu sayı bakın n faktöriyeldir çarpımı. Arka yüzüne de birer eksini yazacağımız için 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı nokta nokta n eksi 1 yazarız. Bu da faktöriyelli sayı olur. N eksi 1 faktöriyeldir. Başka türlü bunu sağlayamayız. Ön yüzdeki sayıların çarpımından arka yüzdeki sayıların çarpımını çıkaralım. N faktöriyel eksi n eksi 1 faktöriyel. Sonuç 121 çarpı 10 faktöriyel oluyormuş. Şimdi düzenleyelim. N eksi 1 faktöriyele göre açalım. N çarpı n eksi 1 faktöriyel eksi n eksi 1 faktöriyel eşittir 121 çarpı 10 faktöriyel. N eksi 1 faktöriyel parantezine alırsak n eksi 1 olur. Bu sağ tarafı da bu sol taraftaki eşitliğe benzetmeye çalışalım. 121 gördüğüm 11'in karesi olduğu için 11 çarpı 11 çarpı 10 faktöriyel diye yazalım. 11 çarpı 10 faktöriyel de 11 faktöriyeldir. Bakın 11 çarpı 11 faktöriyel oldu. Dolayısıyla n eksi 1 faktöriyel 11 faktöriyel, n eksi 1 de 11 olacağı için n eksi 1'in 11'e eşit olduğu, dolayısıyla n'in 12 olduğu görülür. Arka yüzdeki sayıların toplamını soruyor. Yani bize neyi soruyor? Arka yüzdeki sayılar bu durumda 1, 2, 3, nokta nokta, n'i 12 bulmuştuk. 11, 1'den 11'e kadar olan sayıların toplamı da 11 çarpı 12 bölü 2'den cevap 66. Yani Denizli şıkkı olarak bulunur.